Herkese merhaba, ben Deniz Y K G. Bugün sizlere dünyanın en tehlikeli örümceklerinden bahsedeceğim. bir numara Sydney Funnelweb Spider. Bu örümcek Avustralya'da bulunur ve dünyanın en tehlikeli örümceklerinden biridir. Erkeklerinin zehri hızla etkili olabilir ve tedavi edilmezse ölümcül sonuçlar doğurabilir. Zehri sinir sistemini etkiler. iki numara Brazilian Wandering Spider. Brezilya ve çevresinde yaşayan bu örümcek oldukça agresif olabilir. Zehri güçlüdür ve ısırığı ağrı, kas paralizesi ve solunum zorlukları gibi ciddi belirtilere yol açabilir. Ancak ölüm vakaları nadirdir. üç numara Black Widow Spider. Black Widow örümceği güçlü zehri nedeniyle tehlikeli bir türdür. Zehir şiddetli ağrı, bulantı ve kas spazmları gibi sorunlara yol açabilir. Ancak ölüm oranı düşüktür. Uygun tedaviyle genellikle kurtulunabilir. dört numara Brown Recluse Spider. Kuzey Amerika'da yaşayan bu örümcek sakin ortamlarda bulunur ve tehdit algıladığında saldırabilir. Zehri ciltte ciddi hasarlara yol açabilir. Ölüm riski nadir olsa da ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. beş numara Redback Spider. Avustralya'da yaşayan Redback örümceği Black Widow'a benzer zehre sahiptir. Isırığı ağrı, terleme ve solunum zorluğuna yol açabilir. Tedavi edilmezse ölüm riski vardır ancak Avustralya'daki sağlık hizmetleri sayesinde ölüm oranı düşüktür. altı numara Six-Eyed Sand Spider. Güney Afrika'da bulunan bu örümcek genellikle insanlarla karşılaşmaz. Ancak ısırıldığında zehri kan pıhtılaşmasını engelleyebilir ve felç gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Tedavi edilmezse ölümcül olabilir. yedi numara Tarantula. Tarantulalar büyük boyutlarıyla tanınır. Çoğu türü insanlar için zararsız olsa da ısırıkları acı verici olabilir. Zehirleri ölümcül değildir. Ancak bazı türler alerjik reaksiyonlara ve şiddetli ağrılara yol açabilir. sekiz numara Pellegrina Tarantula. Kuzey Amerika'da bulunan bu tarantula türü genellikle zararsızdır. Isırığı acı verebilir ancak zehri tehlikeli değildir. Yine de alerjik reaksiyonlar görülebilir. dokuz numara Chilean Rose Tarantula.
Şili'den gelen bu tarantula türü sakin ve zararsızdır. Ancak ısırığı oldukça acı vericidir. Zehri ölümcül değildir fakat alerjik reaksiyonlar ve enfeksiyon riski olabilir. on numara Joro Spider. Güneydoğu Amerika'da yaşayan Joro örümceği genellikle insanlara zarar vermez. Zehri ölümcül değildir ancak ısırığı acı verebilir. Bu örümceğin büyük boyutu ve renkli görüntüsü bazen korku yaratabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.